Şey yani Hoi dördün strateji oyunu aslında sadece askeri üzerine. Baktığımızda diplomasi neredeyse hiç yok. Ama çok güzel yapmışlar. O askeriyi ya.
Evet. Ben eğleniyorum.
Mükemmel bir şey, yemin ediyorum çok güzel.
Bir paradoksun ayaklarından öp. Yanlış söyleme, ellerinden öp.
Hı. yirmi sekiz.
Butan, Butan eee, İtalya'nın hak toprağıdır.
Siktir git.
Niye?
Siktir ol git oradan.
Yani Butan hak toprağım değil mi benim?
Değil.
Benim nere hak toprağım?
Yaramın baş ancası.
Ayıp ettin ama.
Etmedim amına koyayım. Butan diyor benim diyor.
Ama yani
Barış anlaşmasında önüme çıkarsam bu arada dümdüz ederim seni, giderim Malta'yı falan alırım yani.
ha?
Götünün dibinden ada alırım.
Ne barış anlaşmasında ne yapacağız ki ya?
Önüme çıkma diyorum işte barış anlaşmasında.
Ya ben ben nereler alacağım?
Sen koloni toplayacaksın Afrika'da. Ne bileyim Fransa'nın güneyini alacaksın. Yunan Yugoslavya'ya.
Afrika'nın hepsi benim mi yani?
Hayır. Ben sana söyleyeceğim ne dedim. Ben alacağımı alayım da. Sen dokunma bana.
Kral Ferdinand. Evet. Ta sapla oyun başından mı ne basmıştım? Videoda bakarız. Evet, Lojistik Company iki gideceğim. Ve Lojistik Company ekleyeceğim orduya.
Güzel.
O ne kadar etki eder?
Refuse.
Tamam. Allah!
Ne oluyor?
Ya niye beni Mussolini?
O Japon şeye çıktı.
Ya Mussolini'yi sorguluyorlar ya. Ya üzerime emel kuruyorlar Enes. Dış güçler bana oynuyor, dış güçler.
Romanya Faction aldı.
Beni de alsana lan onu alıyorken.
Gel.
Davet at.
Kaç of Steel yapsana.
Ya fokus gitmeme gerek yok onun için. Dümdüz atsa.
İyi at davet geleyim ya.
Fokus onu direkt bypasslayacağım. Bypasslayınca daha güzel oluyor.
Yo, bazı buff'ları alamayabilirsin.
Bir şey.
Fox'tan Fox'a değişiyor.
Evet, artık daha büyük bir ittifak. Çünkü bir sürü ülke getirdim yanımda. Polonya'ya yığmışsın bütün ordunu.
Evet.
Bakayım nelerde eksiğimiz var. Support ekipmanda dandanda eksiğimiz var. Anti-air'de artı bin iki yüz ne lan? Ne kadar kaldı?
Güzel oldu şeyim. Çok yok. iki fokus mu var?
Oo.
Endüstri çok iyi ya.
Kimin? Senin mi?
He.
Benimki nasıl?
Seninkini ben ne bileyim.
Benim ülkede faşizm azaldı. Faşistler azaldı lan, dur. Bunu söyleyeyim mi?
Azıcık spy spy al ya. Spy master oldum ya, bana da şey olsun.
Ne? Spy al derken? Ajan mı alıyorsun?
Casus. He, ajan ol.
Ajan alacak şeyim yerim kalmak iki tane var sadece. O geliyor bana ya. Bir yerden sonra geliyor.
Tamam işte advisor al.
Advisor'larım dolu. Ben İngiliz'e collaboration atıyorum.
Bende var mı? Var. Çok güzel.
Ee, Hun- Macar yok, Macarlar değil mi? Hungary Macar değil mi?
Evet. Ne olmuş hocam?
Voj Vojvoda var ya, Voj
Yes, your name. My name na Ovuvue Vue Enyetuenwe Vue Ugbemugwem Osas. Pardon?
Vojvoda.
Vojvodina.
Ha, Vojvodina. Oraya almasına yardımcı olacağım.
Vojvodina.
Vojvodina.
Vojvodina nereye? Ha, Vojvodina.
Allah garanti atıyormuşum lan ben.
Kime?
Bak Macar'ı garantiledim.
Ya Macar Faction alacağım ben direkt zaten.
Abi Bulgar'ı da alsan lan, Bulgar dönmüş mü faşiste?
Evet, ben Sovyet'e collaboration'ımı başlatıyorum.
Kim? Hala faşist olmamış lan Bulgar.
Savaşa.
Ha, ha, savaşa mı giriyoruz lan?
Hmm.
Bu ne? Consumer goods mu azalıyor? Konsum. Bu ne? Bir şey olmaz. İttifak dostuyuz o kadar. Biraz dağcı mı eğitsem?
Excellent.
Biraz dağcı eğiteyim.
Gerek yok.
Dağcılarda ne lazım? İnfantry ekipman kuru. Evet, savaşa yavaştan giriyorsak ben orduları dayıyorum şeye. Fransa'nın oraya. Kaç kişi? Ot- otuz dokuz kişi Fransa sınırına dayadım.
Hey.
Bir yirmi dört yeter miydi yoksa lan? Da iyi şey yemiyorum.
Yugoslavya'ya gireceksin mi?
Ha, aa ona gireyim bari. Ona gireyim mi?
Dur ben Focus'la gireceğim, ona gelirsin. Senin zaten Dalmaçyan falan var.
Tamam dur o zaman şöyle yapacağız. Bu amcaoğlu.
Sana şeyi veririm bak. Yugoslavya'dan alacağın nedir biliyor musun? Kosova ile Montenegro'yu alırsın. Bulgar Makedonya ile Serbia'yı alır.
Bir de Bulgar.
Macar Vojvodina'yı alır. Kalanını da ben alırım.
Yani şimdi benim alacağım kısımlar bana pinlesene lan pinle. Ben yer isimlerini tam bilmiyorum ya.
Bak. Sen burayla burayı alacaksın. Tamam mı?
Sadece.
Dinle. Bulgar burayla burayı alacak.
Bulgar Bulgar yeter mi ki ya?
Macar burayı alacak. Hırvatistan. Şurada. Burayı ben alacağım.
Şöyle yapsak ben şöyle şu hattı alsam.
Şurada da Sırbistan olacak.
Şöyle ben şuraları alsam. Şöyle şu yola.
Sen buraları alsan da şeye geçer ki Bulgar'a.
Nasıl?
Öyle bilmiyorum bak. Selanik şura şura şura. Ee, burası Bulgar'ın faction'ındaysa, yani Bulgar'ın içinde bulunduğu faction'daysa bu topraklar Bulgar'a geçiyor. Sormadan geçiyor bir de. Sen bakıp görürsün, fark ediyorsun.
Hı. O A U E Ü Ü B B'dür. Ordu düş eğitim bitsin. E- Eğitimini bitir şunların ha.
Yunan'da sen Yunan'ı alırsın işte şu adasıyla şeyle.
Tamam, dokuz kişi dokuz tane genco. Beyler toplanın eğitimsiz siz buraya savunacaksınız sadece oturacaksınız. Bu kötü bir şey.
Afrika'ya ne koydun? on division.
Hayır. Ha, do- toplam.
İngiliz'in bir şeyi var mı? Hayır. Fransa
Oha! İngiliz boş bırakmış bu arada.
iyi o zaman El Alamein'i geçersin.
Direkt direkt hızlı gideceğim oraya.
Aa adam getireyim mi şeye?
Neye?
Boşta yok.
Bak boş buraya on yani çok getirme supply arıza çıkarabilir.
on division
Diktim.
yok ya. Direkt getirmeyeyim ben savaş vakti ge- gelirim oraya.
Hem savaş vakti işte ne ne haltlar dönüyor ona göre.
Sen aşağıya asker koymadın değil mi?
Aşağıya. Ha Etiyopya'nın oraya mı? Hayır, Etiyopya'nın oraya koymadım tabii ki de. O kadar division'ım yok.
Koyuver.
Division'ım yok diyorum. Division'ım yok yok. Direkt divizyon yok. Divizyon. Buraya gir. En kötü e, itelerse de Fransa kısmından çok girmeyeceğim.
Fransa'da tut, ben Fransa'yı düşüreceğim.
Fransa'da tutacağım. İngiliz'e nom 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 nom.
Hı, tamam şu anda buradan tutuyoruz. Dur buraya bir defansif hat verip buradan da bir line attack ver. Hı. Bu dokuz maymuna bunu ata. Sonra bununla bunun şeyini birleştir. Mareşal ata. yüz yirmi yedi. E, doktrin değil.
Thundercraft açtım.
Son S D K F Z.
Hmm.
Tamam. Şimdi yani kısacası benim alacağım yerler Montenegro ve şura.
Kosova.
Kosova tamam. Yere. Makedonya'yı o alacak. Buraları o alacak. Sırbistan o bu şu. Yani dört kişi bölüşeceğiz.
Hmm.
Macar almadın şeye.
Macar Voyvodina. Macar gelir ya. Second Vienna Award'la gelir hemen.
Güzel. Ee, şeyde ikinciyi açtım. Neydi onun adı? Engineer Company iki. Biraz dağcı düşüyorum. Ülkeye anti-air <laughs> dikiyorum ben. Değil mi? Evet biraz daha. üç level anti-air var full İtalya'da. İyi mi sence?
Bir saniye. Şunu yapayım. elli bir bu niye? iki, iki, dört. He, tamam.
Ee,
O da benim eşekliğim.
Evet kırk uçağını açmama elli gün kaldı. Yeni template yapmak zorundayım. Aa, ultimatumu reddetti. Ne kadar ayıp Polonya değil mi?
Çok büyük terbiyesizlik. Aa, uçakları koyayım başla. bin iki yüz.
Uuu. Eğlence başlıyor.
Oh be.
Artık yani video videoya benzemeye başlıyor yavaştan. Doğru, bir de biz video çekiyorduk değil mi lan?
Evet.
Biraz daldık.
iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya. bir, iki, üç buraya. bir, iki, üç buraya.
Alpine Region'a senin kaç uçağın var?
Hı.
Sana bakayım.
Benim toplam mı?
Senin sen tamam siktir et benim tabii ben tutarım. Gerçi ben tutamam da sen anca kendi hava sahanı koru. Bir tane.
Zaten Fransa uçak çekmeyeyim mi?
Çek.
Tamam. Dur biraz da uçak e, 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 Etiyopya'nın şeyin dağlarına götürelim. Tripoli'nin dağlarına.
Şöyle bir, iki, bir.
Uçakları çok güzel dağıttım ben. Nereye gidelim? Buraya çekmeyelim. Rusya burada kalsın.
Çok kasım var.
Çok fazla kesim mi var?
Bak. Evet. Çok eğleneceğiz.
Güzel bir şey. Çok mu eğleneceğiz?
Evet. Yani Maginot'tan yarabilirim öyle söyleyeyim yani. O kadar.
Oha, o kadar o kadar yiyin diyorsun.
O kadar çok kasım var. İstersen Afrika'ya uçak getireyim tutacaksın.
Yani aa, Afrika Afrika'da ben Allah İngiliz adam çekmiş ya.
Tam şey olmaz. Getireyim mi?
İstiyorsan getir fazladan division varsa. Ben buralara ya getir.
Division değil uçak. Kas getir.
Ha uçak ha uçak getir. Ben buraya az buz uçak çekebildim. Uçak.
sekiz yüz burada var. Hiç getirmemişsin ki Kuzey Afrika'ya.
Çünkü daha şimdi koydum.
Fighter koy, kas koyma bak.
Ha tamam. Fighter koyarım. Kesleri kendi ülkeme geri şu pastalıyorum. Burada full fighter var. Tamam. üç yüzer fighter getirdim.
Tamam. Oh bin fazladan bin kasım var.
Oha. Oyu.
Çok iyi değil mi? üç tane attım. He ama İngilizce yetişmiyor ki. Olsun tamam.
Fransa'yı düşürürsün. Fransa'yı düşürdük mü?
Sanmam.
Oradan bombalarsın İngiliz'e.
Tamam başlıyorum o zaman.
Başla. Kayd ama kaydet, kaydet, kaydet.
Her şey hazır. Save alayım. Yani o kadar da sıkıntı değil de.
Ne olur ne olmaz.
Sen de kaydedeyim. Tamam dalıyorum. Sovyet de artık vargolat.
Dal gitsin.
Aa dur ben garnizonu indireyim.
Şöyle.
<laughs> Evet, şimdi bu anı Instagram'a atıyorum. Savaş başlıyor diye.
Bunlar atla gelsin.
Seni de e, şey yapayım mı, pinleyeyim mi?
Bunlar. Olabilir. Olur yani, bir şey olmaz.
Diyorsan pinleyeceğim.
Pinle. Pinlemek ne demek?
Hı. Yani etiketleyeceğim seni mesaja.
Tamam. Tamam.
Evet, Enes Kara. Hı.
Tamam, başlıyorum ben.
Bekle şöyle yazımızı ayarlayalım. Hı. Küçültelim biraz da seni, çok aşırı büyük olma. Ya da kalsın böyle, aman onunla mı uğraşacağım.
Tamam.
Büyük savaş.
Başlıyorum.
Başla. Evet. Ben savaşa geleyim mi?
Çağırdım, sen hazır olduğunda gel.
Tamam, şimdi bütün hazırlıklarımız tamam. Buraya tutarız.